Merhaba, ben Deniz. Şu an Melekler Mekanı'ndasın. Bugün ruh küreleri, orblar hakkında bilgiler vereceğim. Küreler beyaz veya farklı renklere sahip ışık küreleri olabilir. Bunları bazen dijital fotoğraflarda görebiliyoruz veya bu muhteşem güzellikleri ışıkların yanlarında meleklerin varlığını temsil edip etmediğini merak eden insanlar tarafından şahsen çıplak gözle görülebiliyor. Melekler dünyevi boyuta ışık ışınlarıyla seyahat ettikleri için enerjilerini içlerinde dolaşmak için bazen küreleri araç olarak kullanırlar. Küreler insanlara ışık şeklinde görünen melek enerjisini içeren elektromanyetik enerji alanlarıdır. Melekler bazen araçları olarak küreleri kullanır. Bizim bir yerden bir yere seyahat etmek için araba kullandığımız gibi. Çünkü küreler melek enerjisi için özellikle iyi bir geometrik şekildir. Kürelerin enerji akışını kısıtlamayacak köşeleri olmadığı için verimli ruh araçları olabilirler. Ayrıca küreler gibi dairesel şekiller ruhani olarak sonsuzluğu, bütünlüğü ve birliği temsil eder. Bu da doğrudan melek misyonlarıyla ilgili bir kavramdır. Melek küreleri, ruh küreleri genellikle evrende insanların doğal görüş alanlarında algılayabileceklerinden daha yüksek bir titreşim frekansında seyahat eder. Ancak Tanrı'nın onları yardıma çağırdığı insanlara ulaştıklarında özellikle görsel olarak tespit edilebilecek kadar yavaşlarlar. Bir fotoğrafta görünen küre aslında iş başındaki ruhsal bir olguyu temsil etmez. Bazı durumlarda fotoğraftaki küre şekline yalnızca ışığın yansıtan parçacıklar, toz zerreleri veya nem boncukları gibi farklı şeyler de olabilir. Melek küreleri basit ışık toplarından daha fazlasıdır. Çok daha karmaşıklardır. Yakından bakıldığında melek küreleri içlerinde seyahat eden meleklerin auralarındaki farklı özellikleri ortaya çıkaran renklerin yanı sıra karmaşık geometrik şekil desenlerine de sahip olabilir. Kürelerin içerisindeki ruhlar genellikle iyi niyetlilerdir. Ancak kürelerin etrafındaki bu enerjiyi ayırt etmek için her türlü paranormal veya doğaüstü fenomenlerde olduğu gibi rehberlik için dua etmek faydalı olacaktır. Kutsal meleklerden gelen küreler sevgi, neşe, barış duygularını yayarlar. Bir kürenin varlığında korkmuş veya üzgün hissediyorsanız bu size kürenin varlığı hakkında bir ipucu verecektir. Beyaz küreler renkli kürelerden daha fazla görülür ve bu mantıklıdır çünkü koruyucu melekler beyaz kürelerde seyahat eder ve koruyucu melekler insanlarla diğer melek türlerinden daha fazla yakından ilgilenirler. Bir küre şeklinde koruyucu melek size görünürse bu sadece sevildiğinize ve ilgilenildiğinize dair cesaretlendirilmek için bir mesaj olabilir veya zorlu koşullardan geçerken inancınız olması için ilham vermek için olumlu bir mesaj olabilir. Genellikle melekler kürelerde tezahür ettiklerinde İletmeleri gereken karmaşık mesajları yoktur. Bir kürede görünmek göründükleri kişileri kutsamanın basit, gösterişsiz bir yoludur. Renk, insanların duygularını kelimeler, harfler veya semboller olmadan ilettikleri ana yöntemlerden biridir. Renkler, küre içinde bulunan enerji türünü gösterir. Kürelerdeki renklerin anlamı genellikle farklı melek ışık ışını renklerinin anlamlarına karşılık gelir. Bunlar mavi, güç, koruma, inanç, cesaret, sarı, kararlar için bilgelik, pembe, sevgi ve barış, beyaz, kutsallığın saflığı ve uyumu, yeşil, şifa ve refah, kırmızı, bilge ve hizmet, mor, merhamet ve dönüşüm, gümüş, manevi bir mesaj, siyah, kötü, altın, koşulsuz sevgi, kahverengi, tehlike, turuncu, bağışlama. Bazen insanlar melek kürelerinin içindeki ruhların yüzlerini görebilirler. Bu tür yüzler meleklerin ifade ettiği duygusal mesajlarının da ipuçlarını ortaya çıkarır. Daha iyi çözümlemeniz için birkaç örnek daha vereceğim. Parlak beyaz. Bu küre ilahi enerjinin sizi takip ettiğini veya sizin tarafınızda olduğunu gösteriyor. Bunun üzgün, kederli, endişeli veya korkmuş olduğunuzda göklerden gönderilen enerji olduğuna inanın. Çok sayıda uzman bu ışığın en çok ihtiyaç duyduğu anda size Tanrı tarafından gönderilen bir mesaj olduğuna inanıyor. Altın rengi. Altın enerjiyi çevreleyen parlak beyaz harika bir şeyin size doğru geldiği veya bir ödül aldığınız anlamına gelir. Bu, istikrar ve refah anlamına gelebilir. Parlak sarı. Bu küre çok fazla enerji içeriyor. Bu tür hayalet küreleri aura enerji vermek veya zihninize ve bedeninize güç sağlamak için gönderilir. Küre neon ve çok parlak görünüyor ise yeniden doldurmanız gerektiği anlamına gelir. Gümüş, bu gri enerjiden çok farklıdır. Bu kürenin parlak beyaz veya bir diş çizgisi var ise bu tebrikleri, cesareti ve gücü sembolize eder. Bu küreyi önemli bir başarı için tebrik olarak görebilirsiniz. Siyah. Küre tamamen siyahsa ancak herhangi bir parıltı yoksa bu negatif bir varlığın tezahürüdür. Bu küre bir kişi tarafından veriliyorsa ya da olumsuz düşünceleri var ya da olumsuz bir şeyle ilgili harekete geçmeyi planlıyor olabilir. Eğer sadece yanınızda görüyorsanız mutlaka koruma ya da arınma çalışmaları yapmalısınız. Parlak turuncu. Bu koruyucu ve iyi bir ruhun yakında olduğunun bir göstergesidir. Ruh koruma sağlamak için veya ruhunuzla arkadaş oldukları veya ziyaret etmek istedikleri için orada olabilir. Parlak turuncu bir hayalet küre, bunlar iyi ruhlar olduğu için asla endişe nedeni değillerdir. Bordo.
Bordo kürenin iki farklı anlamı vardır. Ya hırs yakındır ya refah yakındır. Bu tür bir küre genellikle materyalist bireyler veya ruhlar tarafından verilir. Gri küreler neredeyse her şeyden arta kalan artık bir enerji gibidir. Bu bir varlığın, hayvanların veya insanların geriye bıraktığı izleri içerir. Bu kesinlikle hiçbir amacı olmayan ölü enerjiden başka bir şey değildir. Indigo, bu küre göründüğünde çok sayıda savaşçı muhafız tarafından korunuyorsunuz demektir. Bunlar koruyucu meleklerden farklıdır. Ama korunmanız gerektiğinde gelirler ve olumsuz bir olayın oluşmasını engelleyebilirler. Kırmızı küreler, parlak kırmızı. Enerjiniz azaldığında veya arınması gerektiğinde bu küreyi göreceksiniz. Korunmaya ihtiyacınız varsa bu hayalet küre patlayacak. Parlak kırmızı küreler zayıf olduğunuzda veya korktuğunuzda sizi koruyacakları için savaşçının ışığı olarak adlandırılır. Parlak yeşil küreler, iyileşmeye ihtiyacınız varsa bu küre ortaya çıkacaktır. Yeşil şifalı kürenin rengidir. Zihinsel veya fiziksel olarak iyi değilseniz bu kürelerden birini görebilirsiniz. Açık mavi, bu küre bir tür şifa enerjisidir. Küre ruhunuzu temizlemeye veya zihinsel durumunuzu iyileştirmeye odaklanacaktır. Parlak mavi küreler enerji verici ve canlandırıcıdır. Sıcak pembe veya fuşya, aşk yaklaştığında, aşık olurken veya zaten aşıkken bu kürenin yanınızda olduğunu göreceksiniz. Bu küre umudunuzu, güveninizi ve ruhunuzu güçlendirecek. Koyu mor, bu küre sadakati ifade ediyor. Birini görmek, birisinin sizi çok sevdiğini, sizi çok önemsediğini veya sizi uzaktan düşündüğünü bu küreyi gördüğünde anlayabilirsiniz. Lacivert, bulunduğunuz yere yakın bir otorite figüründen rehberlik sağlayacağınızı bu küre haber veriyor. Bu bir ruh rehberi veya bir melek olabilir. Gökyüzü mavisi, aşk tanrısı bu enerji rengini geride bırakır. Kendinize güvenmeye veya sevgiye ihtiyacımız olduğunda bunun farkındadırlar. Aşk düşündüğünüzde bunun bir sorun olmadığını söyleyecektir. Aşk hayatınızda bir gelişme olacağını size bildirmek için de oralarda olabilirler. Açık pembe, bu küreyi genellikle çocukların kalan enerjisinden dolayı veya bir çocuk varken görürsünüz. Yeni bir bebek veya hamilelik konusunda heyecanınız bu hayalet kürenin ortaya çıkmasına da neden olabilir. Menekşe moru, bu küre size bir insan meleğin yakında olduğunu söylüyor. Bu ziyarete gelen sevilen biri olabilir. Açık hatlı olan siyah. Bu küre görünüş olarak bir ay tutulmasına benzer. Merkez kenarlarının etrafında beyaz bir çerçeve ile siyahtır. Bu psikolojik güce ve korumaya ihtiyacınız olduğu anlamına gelir.
Beyaz çerçeveli menekşe mor. Bu küre koruyucu meleğinizin yakında olduğu anlamına gelir. Bu insan olmayan melekler onlara en çok ihtiyaç duyduğunuzda ortaya çıkacaktır. Bulanık veya koyu turuncu. Bu saf enerjiden yapılmış bir uyarı küresidir. Bu tipik bir enerji, bir ruh ya da bir hayalet değildir. Bu tezahür girmemeniz gereken belirli bir yerler veya belirli bir olaylar hakkında bir uyarıdır. Eğer bu bir kişinin aurası ise size bu kişiyle ilişki kurup kurmayacağınızı söylemektedir. Bu aura olumsuz bir dönüş veya zor zamanlar yaşayan bir ruh tarafından da taşınabilir. Grimsi veya bulanık beyaz. Hayalet küre grimsi beyaz veya bulanık bir alt tonda beyazsa yakınlarda büyük bir olasılıkla hayaletler veya kayıp ruhlar vardır. Bu hayaletler eve dönüş yolunu bulmaya çalışıyor ve ihtiyaç duydukları yardımı sağlayabileceğinize inanıyorlar. Küre bir halsizlik hissini tetikliyorsa bunun nedeni hayaletin olumsuzluk yaşamasıdır. Koyu veya bulanık kırmızı. Bu genellikle kötü bir ruhun yakında olduğunu veya bir ruhun zayıf, depresif veya kızgın hale geldiğini gösterir. Bu ruhlar kendilerini iyi hissetmezler, kötü niyetleri vardır ve etrafınızdaki tezahürleri ve insanları devirmek veya terörize etmekle ilgilenirler. Buna sen de dahil olabilirsin. Koyu veya bulanık pembe. Bu küreler güvensizliklerinizin sizi ele geçirmesine izin verdiğinde veya aşk konusunda umutsuz ve tesellisiz hissettiğinizde ortaya çıkacaktır. Koyu hardal veya bulanık sarı. Bu hayalet küreye dikkat edin çünkü uyarıcıdır. Bu küreyi bir odada görürseniz size içeri girmemenizi söylüyorlar. Bir kişinin aurasında bu rengi görüyorsanız ondan uzak durmalısınız. Koyu veya bulanık yeşil. Bu hayalet küre her zaman kötü değildir. Bu küre bir hayvan veya insan tarafından negatif enerji salındığında veya zor bir zamandan, bir yaralanmadan veya bir hastalıktan iyileşirken ortaya çıkar. Bu ve bunun gibi tanrısal mesajları dinlemek hayatımızı daha kolay yaşama için bir fırsat tanır. Eğer hiçbir mesaj aldığınızı düşünmüyorsanız o anda içinizden gelen iyilik duygusuna sarılın. Hiçbir iyilik karşılıksız kalmayacaktır ve mutlaka geri dönüşümü olur. Hayat size karşınıza zorluklarla çıkarsa elinizden geleni yapın. Hayat bir şekilde beklemediğiniz bir anda mucizeler yaratabilir.